Selamun aleyküm erenler, erenlere gönül verenler, onları sevenler, laf ettirmeyenler ve dahi La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasının ne manaya geldiğini bilenler. Gelin bu hafta biri bir günde bu duanın sahibini konuşalım. Kim o? Yunus bin Metta aleyhisselam. Hazreti Yunus. Risalet Pena Efendimiz Ekmelü Tahaya aleyhissalatü vesselam Yunus aleyhisselamdan bahisle diyor ki, hiç kimseye ben Yunus'tan daha hayırlıyım demek yakışmaz. Şimdi bunu söylerken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam büyük bir tevazu ve mahfiyet ile bunu söylüyor. Buraya şart düşmek lazım. Çünkü hayır da onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış. Hal öyle olunca o imanımız o ki hayırlıların en üstünüdür. Ama tevazu ile böyle söylüyor. Nasıl? Tıpkı Yusuf Aleyhisselam kıssasından bahsederken buyurdukları gibi. Peygamber Efendimiz orada şöyle diyeceklerdir. Hani Yusuf Aleyhisselam zindandadır, iki arkadaşı vardır. Birinin kurtulacağına inanır. Kurtulacağına inandığına der ki Rabbinin yani kralın yanında beni an. Unutur. Aradan seneler geçer. Seneler sonra kral bir rüya görür. Rüyayı kimse tabir edemez. Arkadaşının aklına Hazreti Yusuf gelir. Tüh, ben onu zindanda unuttum deyip koşar zindana. Ama ya kardeş kusura bakma ben seni unuttum filan da demeden direkt der ki bir rüya var, bunu sen tabir edersin. Yusuf Aleyhisselam da ona bakıp sen nerede kaldın birader, İşin düşünce mi geliyorsun falan demez. Direkt arkadaşına hiç sitem etmeden rüyasını tabir eder. Şimdi bu hadise üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine büyük bir tevazu ile diyecektir ki, tevazu ile derken dahi müteeddip oluyorum çünkü tevazu da onun yüzü hürmetine yaratıldı. Bir insan Allah Resulü mütevazıydı dese halt etmiş olur. Tevazu onun yüzü hürmetine yaratılmış. Onun başka türlü olması düşünülemez. Hani o kategoriler üstüdür. Rahmetli Tuğrul Efendi öyle derdi. O bir şeyin birincisi değildir. O kategorilerin üstünde bir yerdedir. Ondan sonra onun birincisi gelir, ikincisi gelir, üçüncüsü gelir. Ya da birincileri, ikincileri, üçüncüleri gelir gibi. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor ki Hazreti Peygamber. Orada diyor kardeşim Yusuf'un yerinde ben olsaydım belki onun kadar sabırlı davranamayabilirdim. Ama işte bu da aynı Hazreti Yunus için söylediğinin benzeri tevazu ihtiva eden bir ifade derler alimler. Yunus bin Metta aleyhisselam Asurluların başkenti Ninova ahalisine peygamber olarak gönderilmiş. Milattan önce 8. asırlarda yaşadığı tahmin ediliyor. Allahu alem bis savab. Doğrusunu Allah-u Teala bilir. 30 yaşına geldiği vakit Allah-u Teala Hazreti Yunus'a peygamberlik vermiş.
Ve ayet-i celle ile sabit 100 bin kişiye peygamber olarak gönderilmiş. Fakat ayet-i celle diyor ki onlar artıyorlardı diyor. 100 bin kişiye gönderdik ama sayıları da artıyordu. Böyle bir ahaliye peygamber olarak geliyor. Fakat Ninova ahalisi benzer pek çok kavimde olduğu gibi putlara tapıyorlar, heykellere tapıyorlar, zalimler. Yunus Aleyhisselam davet etmeye başlayınca hepi topu iki kişi Hazreti Yunus'a iman etmiş Ninova ahalisinden. Birisi alim ve hakim bir zattı, öbürü abid ve zahid bir zattı diye kaynaklar bize haber veriyor. Bunlardan geri kalan ahali Yunus Aleyhisselam'a dönmüş ve demiş ki ya aramızda bu kadar alim var, şu var, sanatkar var, falan var, filan var. Ya bu iş düşe düşe sana mı düştü? Bakın değişmiyor, hep aynı. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olarak gönderilince onlar da benzer bir şeyin içine düştüler. Niye Abdullah'ın yetimine mi kaldı bu iş dediler yani. Başka gönderilecek kimse yok muydu? Bilmelerine rağmen. Onlar da biliyor. Hatta birazdan bahsedeceğim. Yunus Aleyhisselam'la Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün peygamberi izamda vardır gerçi. Bir ortak noktası daha çıkacak ortaya. Kavimlerinin gözünden. Bir diğeri bu. Sana mı kaldı bu diyor ya. Sen hiçbirimizin alışık olmadığı şeyle bizim atalarımızın dininden bizi döndürmeye mi geldin diyor. Ayağımızı mı kaydırmak istiyorsun diyorlar filan. Dalga geçiyorlar. Hatta biraz daha işi ilerletmişler. Hazreti Yunus'a eza cefa etmeye kadar vardırmış. Bu eza cefa da enteresandır. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve bağlılarına da eza cefa ettiler. Diğer pek çok peygamberi izamın da yakınlarına ve kendisine eza cefa ettiler. Hatta sadece peygamberi izam değil, Allah dostu eğer hakikaten Allah dostuysa her bir haliyle Resul-i Ekrem Ekmelü't Tahaya Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere diğer peygamberi izama mutabaat içredir. Neye kadar? Vazife kendisine verildiğinde içine düştüğü kedere kadar, mahzunluğa kadar. Adına eza cefa diyebileceğimiz pek çok hususiyete kadar. Böyle. Yunus Aleyhisselam bu eza cefaya tahammül etmiş, sabretmiş, idare etmeye gayret etmiş. Bir yerden sonra dayanamamış. Onlara diyormuş ki Allah'ın azabı gelecek bak. Bu azap çetindir. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin, dinlemiyorlar. Hatta şöyle diyorlar. Bir kişinin hatırı için azap gelecekse gelsin de mahvetsin bizi, ne olacak diyorlar. Bir de böyle bu ukalalıklar var. Yunus Aleyhisselam üzülmüş. Demiş ki bunlardan bir şey olacağı yok. Bunlar hidayete filan erişemezler. Bir emri ilahiyi de beklemeden Allah-u Teala peygamberine diyecek ki ya Yunus bunlardan olmayacak, sen git. Böylesi bir emri ilahi beklemeden aralarından ayrılmış. Giderken Cenab-ı Hak ona diyor ki ey Yunus geri dön.
40 gün daha onları imana davet et. Allah Teala böyle bir ikazıyla karşılaşıyor. Yunus Aleyhisselam bunun üzerine tekrar kavminin arasına dönüyor. Onlara anlatmış. Allah Teala'nın emri var. Gerekeni yapmış. Ne zamana kadar? 37. güne kadar. 37. gün dayanamamış ve onları terk etmiş. Terk ederken de diyor ki, siz 3 güne kadar başınıza gelecek olan azabı bekleyin. 40 gün dolunca başınıza bir azap gelecek. Hatta bu azabın bir alameti olarak da önce benizlerinizin sarardığını göreceksiniz diyor. Benziniz sararacak, ondan sonra o azap gelecek, sizi bulacak. Büyük bir üzüntüyle, büyük bir kederle aralarından ayrılıp gitmiş. Sonrasında hani bu şöyle asla anlaşılmasın. Ne Allah'ın emrine karşı gelmek, böyle bir şeyi izah etmekten bile Allah'a sığınırım. Allah'ın peygamberi haşa ki Allah'ın emrine karşı gelsin. Böyle bir şey yok. Burada bir keder var, bir hüzün var, bir zelle var. Allah Teala bu zelle aracılığıyla bize bir şey anlatmayı murad etmiş de onun için Yunus'u böyle bir şey yapmış. Aralarından ayrılıyor. Ayrıldıktan kısa bir süre sonra zannediyorum 38. gün, yani ayrılışının ertesi günü ahali birden benizlerinin sarardığını görmeye başlamışlar Ninova halkı. Şimdi benizler sararınca diyorlar ki eyvah, işte Yunus'un haber verdiği azap gelip çatıyor. Biz onun daha önce hiç yalan söylediğini görmemiştik zaten. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ikinci beraber. Hani Allah Resulü dağın üstüne çıkıyor ve diyor ki ey Kureyş ahalisi, şu dağın arkasında bir ordu var desem inanır mısın? İnanırız diyorlar. Buna inandığınız gibi inanın, ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm deyince arkalarını dönüp gidiyorlar. Necip Fazıl Kısakürek merhum der ki Allah Resulü'nün en büyük mucizesi nedir diye bana sorulsa ne şakkul kameri söylerim, ne onu ne bunu ne diğerini. Allah Resulü'nün en büyük mucizesi budur derim. Çünkü son peygamber ve Allah'ın Habibi olmak gibi yüceler yücesi bir davayı ispat için bu kadar basit bir sebebe tevessül edebilecek safiyet ancak son peygamberde ve Allah'ın Habibinde olur diyor. Bir başkasında olmaz diyor. Bu da şair gönlünün hadiseye bakışı. Ninovalılar benizleri sararınca Yunus'un bize verdiği azap geliyor. Eyvah demişler. Biz ne yaptık? Hatta şöyle diyorlar aralarında. Durun diyorlar. Eğer Yunus aramızdaysa o bizim aramızdayken Allah bize azap etmez. Eğer gittiyse yandık. Arıyorlar, tarıyorlar. Yunus Aleyhisselam yok. Yunus Aleyhisselam nerede? Dicle kıyısında. Ne yapıyor? Bir gemiye binip oradan uzaklaşacak. O azıcık Dicle kıyısında bekletelim Yunus Aleyhisselam. Sonra mevzuya geleceğiz. Şimdi bakıyorlar ki Yunus Aleyhisselam yok. Ne yapacaklarını da bilemiyorlar. Azap geldi.
Alamet ortaya çıktı. Bir şey yapmak istiyorlar. Fakat ne yapacaklar? Salihlerden bir zat akıllarına geliyor. Bilmiyorum hani kaynaklar bunu haber ver ya da ben rast gelmedim. Belki o Yunus Aleyhisselam'ın bağlısı olan iki kişiden birine gidiyorlar. Belki bir başka salih zata gidiyorlar ve diyorlar ki biz ne yapalım? O salih zat diyor ki size azabın gelmesine daha 2 gün var. Hemen diyor yüksek bir tepeye çıkın. Tevbe tepesi. Orada birbirlerinizle helalleşin. Eğer birbirinize hakkınız geçtiyse o hakları bir iade edin. Önce bunu yapın. Sonra Yunus'un Rabbi adına kurbanlar kesin. O kurbanları da fakir, zengin herkese yedirin. Muhtacın işini görün, yoksulu doyurun. Bunu böyle halledin. Sonra da başınızı açarak deyin ki ey Yunus'un Rabbi. Ey Yunus'un, ne güzel ifadedir ya. Bazen mesela Ayşe validemiz ey Muhammed'in Rabbi dermiş. Elini açıp dua ettiği vakit. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biraz böyle gönüllendiği vakitlerde de ey İbrahim'in Rabbi dermiş. Öyle deyince Allah Resulü anlarmış ki Ayşe'si radıyallahu anha kendisine böyle bir naz ediyor, bir şey var diye. Ona diyor ki ey Yunus'un Rabbi, biz tevbe ettik, sana inandık, Yunus'un peygamberliğini kabul ettik. Yunus'u bulduğumuz an ondan senin emrini, yasağını, bizden ne istediğini öğreneceğiz ve onları öyle yapacağız. Böyle yalvarın diyor Salih Zat. Ninovalılar gözyaşı içinde perişan bir şekilde koşuyorlar, yalvarıyorlar vesaire ve azap kaldırılıyor. Bu bir istisnadır derler. Kur'an-ı Kerim'de yeis hali diye ifade ediyor. Bunu sekerat diye söyleyen var. Sekerat ölüm anındaki sekerat değil. Mesela sekeratül mevte düşmedikçe insanın tövbesi kabul edilir derler. Hani o son an gelmeden önce. Fakat burada diğer bütün kavimler benzer durumda helak edilmiş de Yunus Aleyhisselam'ınki bir istisna. Peygamberleri gitmiş, Allah-u Teala o azabı indirecek, emareyi indirmiş. Tövbe edişlerini kabul ediyor ve onları gene Kur'an-ı Kerim'de ayette söylüyor. Bir müddet yaşattık diyor. Yani bir müddet ömürleri ne kadarsa o şekilde yaşamaya devam etmişler. Ondan dolayı derler ki imansızlıkları sebebiyle helake düçar olup da kurtulan tek kavim Yunus Aleyhisselam'ın kavmidir. Bu sırada Yunus Aleyhisselam ne yapıyor? Dicle kıyısına gelmiş. Yunus bin Metta Aleyhisselam. Bir gemiye binmiş. Kalabalık bir gemi diyor. Kur'an-ı Kerim öyle söylüyor. Gemi açılmış. Denizin ortasına bir yere gelmiş. Gemi gitmiyor. Uğraşıyor, gemi gitmiyor. Bakıyor, gemi gitmiyor. Ne yapsalar ilerleyemiyor. Diyorlar ki gemi batacak. Bunda bir sıkıntı var. Bu diyorlar sakın içimizdeki birinin, yolculardan birisinin yaptığı bir hata, işlediği bir günah sebebiyle olmasın. Var mı öyle birisi? Kimseden ses çıkmıyor. Kura çekelim diyorlar. Kura çekiyorlar. Hazreti Yunus'a çıkıyor. Yunus Aleyhisselam hiç itiraz etmemiş o zaman. Demiş ki evet demiş. Ben asi bir kimseyim. Beni atın. Kurtulun.
Fakat diliyle bunu böyle söylemesine rağmen diyor, hayır diyor ya, bu salihlerden birisi. Çünkü salihlerden olmayan ben asiyim demez. Hangi asiyi gördün ki ben isyan içindeyim diyor. Salihler endişe eder. Değil demişler. Bir daha kura çekmişler. Yunus Aleyhisselam'a çıkmış. Bir daha kura çekmişler Yunus Aleyhisselam'a. Kaç defa bunu deneseler Hazreti Yunus'a çıkınca kura, bunda bir iş var diyorlar. Yunus Aleyhisselam'ı kaldırıp denize atıyorlar. Ayet-i kerimede diyor ki gemide olanlarla karşılıklı kura çektiler de Yunus kaybedenlerden oldu. Yunus kendini kınayıp dururken onu bir balık yuttu diyor. <laughs> Devamında. Demek ki Yunus bin Metta Aleyhisselam denize atıldığında da kendisini kınıyordu, levmediyordu. Ben niye böyle yaptım diyordu. Mahzundu. Kendini kınayıp dururken onu bir balık yuttu diyor. Balık yutmadan önce de kınayıp duruyormuş. Demek ki belki de bilmiyoruz ama La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasını ilk kez balığın karnında değil de gemiden denize atıldığı andan itibaren yapmaya başlamış olabilir. Allah en doğrusunu bilir. Ve bir balık geliyor, yutuyor Yunus Aleyhisselam. O balığın ne olduğunu bilmiyoruz. Fakat şunu biliyoruz. Allahü Teala balığa emretmiş. Yunus'umu yaralama. Onun kemiklerine zarar verme. Demek ki öyle büyük cesametli bir balık bir insanı yuttu, direkt karnına girdi. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnındayken ettiği bir dua var. Orada ne olduğunu da bilememiş Hazretim. Şimdi balığın karnında bir takım sesler duyuyor. Sesler ne bilmiyor. Bir karanlığın içinde. Hazreti Yunus'un halini anlatırken İrfan ehli der ki o üç karanlığın içindeydi. Gecenin karanlığı, denizin karanlığı, balığın karnının karanlığı. Ve bunların her biri bir metafor olarak bir hakikate işaret eder. Bunu İrfan ehli bilir. Bilirler. Söylemezler, bilirler. Orada diyor ki, Ya Rabbi, bir takım sesler duyuyor. Bunlar ne? Ey Yunus diyor Allahü Teala. Bak orada da şimdi nasıl bir cilveleşmedir bu? Peygamberine bir emir veriyor. Emir günü dolmadan emir yeri terk edildiğinden dolayı onu böyle bir sıkıntıya, kedere düçar ediyor. Bir balığın karnına düşürüyor ama orada da onunla konuşmaya devam ediyor. Yani diyor bir türkü var ya, koyun bile kuzusundan geçmiyor, yaradan kulundan geçer mi yar yar diye. Şimdi kulundan geçmeyen Allah peygamberinden haşa ki geçmez. Onlar ne diyor ya Rabbi? O sesler diyor denizdeki canlıların beni tesbih sesleridir. Duyduğu sesler. Orada Yunus Aleyhisselam işte bu dua etmiş. Demiş ki La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu duaya sığınmış. Bu duayı edince duanın manası da şu.
Senden başka hiçbir ilah yoktur. La ilahe illa ente. Sadece sen varsın diyor. La ilahe, ilah yok. İlla ente. Sadece sen varsın. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum. La ilahe illa ente subhaneke. İnni, muhakkak ki ben kuntu mine zalimin. Zalimlerden oldum. Bu dua ediyor. Diyor ki Allah-u Teala, bunun üzerine onun duasını kabul ettik ve onu kederden kurtardık. İşte biz müminleri böyle kurtarırız. Şimdi bakın bu duayla alakalı bir şey söyleyeyim. Yunus Aleyhisselam balık şimdi biraz sonra sıradaki durağa götürecek. Oraya gelmeden önce bu duayla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifini söyleyeyim. Allah Resulü diyor ki, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu duayı sıkıntıya düşmüş, kedere düşmüş ve belaya düçar olmuş hangi Müslüman yapsa Allah onun duasını mutlaka kabul buyurur. Yani şimdi şöyle düşünün, bir insan oturup La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyorsa o insan bir günah işlediği için değil, bir hata yaptığı için değil. İlle bir günah ya da bir hata sebebiyle bu duayı etmesi icap etmez. Kedere düşmüştür. İçinden çıkamadığı bir sıkıntı vardır. Bir belaya düçar olmuştur. Alır eline tesbihi, bu duayı eder. Onun bu duayı niye ettiğini bilmeyen bazı ahmaklar zannederler ki bir günah işledi de onun için öyle bu dua ediyor. Hayır, belki de sen ve senin gibilerin yediği haltlar yüzünden o bir kedere düçar oldu ve belki senin de derdini çekerek, belki senin ahvalinin nice olacağının da ızdırabını çekerek bu duayı hem ediyor hem edilmesini emrediyor. Ama bilseler böyle olmazdı ki zaten. Bilseler böyle mi olurdu? Yunus Aleyhisselam'ı balık bir yerde çıkarmış karaya, fakat çıktığında diyor çok perişan vaziyetteydi. Ne kadar kaldı bilmiyoruz balığın karnında. Aç, susuz o halde baygın bir şekilde balık onu bir karaya kusmuş. Allah Teala diyor ki o zaman onun üzerine diyor gölgelik yapsın diye kabak cinsinden, ne olduğunu bilemiyoruz. Ayet-i Celle'de öyle haber veriliyor. Bir ot bitirmiş üstünde. O ottan bir de süt damladığı gene Ayet-i Celle'de ifade ediliyor. Nasıl bir şey bilmiyoruz. Allah bilir keyfiyetini. Ha niye o? Güneşe attı, üstüne gölge yapsın, o süt de dudaklarına değsin, bir can olsun diye. Yunus Aleyhisselam kendini toparlayınca Ninova'ya doğru yola çıkmış.
Şehre yaklaştığında bir çobana rastlıyor. Ne oldu diyor Ninovallara ne oldu? Çoban da olan biteni anlatıyor. Onların tövbe ettiğini filan. Hazret bunun üzerine seviniyor. Mutlu oluyor. Allah-u Teala'nın kavmini affedişi üzerine mutlu. Namaz kılıyormuş bir yerde. Belki şükür namazı bilmiyoruz. Namaz kılarken kavmi ona doğru koşup geliyorlar. Gelince hasretle kucaklıyorlar. Özür diliyorlar. Affet bizi diyorlar. Biz senin Rabbine iman ettik ama ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Bize anlatır mısın diyor. Hazreti Yunus da onları talim ediyor. Bak Saffat suresi 148. Sonunda ona iman ettiler. Bunun üzerine biz de onları bir süreye kadar yaşattık. Şimdi burada Zünnun ismiyle geçiyor Yunus Aleyhisselam. Hani Zünnun-u Mısri Hazretleri vardı. Ona niye Zünnun diyorlardı? Balık sahibi. Zünnun, balık sahibi demek. O da bir keramet neticesinde bir balık sahibi olarak adlandırılmıştı. Anlatmıştık daha evvel. Burada da Yunus Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim bazı ayetlerde ismiyle değil de balık sahibi diye, Zünnun diye zikrediyor. Hazreti Zünnun'un kıssası böyle. Allah-u Teala bizi şefaatlerine nail buyursun ve La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasını ederken bize de bir Yunus Aleyhisselam ihlası, kalbindeki edadan bir behre, öylesi bir samimiyet, bunu lütfetsin. Biz takliden yaparız. Biz emredildi diye yaparız. Ve Allahü Teala Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnında bu duayı ilk ettiği anki hüznü ve kederi hatırına bu duanın edilmesini emreden Zat-ı Şerif'in hüznünü ve kederini kaldırsın. Zaten buna iman etmişiz. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Onlar işte o Allah dostları var ya, onlara korkuda, hüzünde yoktur diyorlar. Bu duayı etmek lazım erenler. Allah'a emanet olunuz. Eyvallah.